Merhaba hanımlar, bugün size istek üzerine yüzük modelini anlatacağım. Yüzük modeli 7 ilmekten oluşuyor. Kenarına da genelde su yolu modeli ya da iki ters yapabilirsiniz. Ben su yolu modelini tercih ettim. Su yolu modeli hani bir çift alıp başına sarma şeklinde ya da bir sonraki ilmekte de başına sarıp çift alma şeklinde devam ediyor. Modeli kurmaya arkadan başlıyoruz. Ben size göstermek için biraz ördüm. Şimdi model kurmak için arkadan başlıyorum. Su yolu modelini arkadan ters örüyorum. Düz örüyorum. Sonra ters ördükten sonra bir başına dolayıp modeli kurarken bir ters örüyorum. Bir başına doluyorum. Bir ters, bir başına dolayıp bir ters, bir başına doluyorum. Bir ters, bir başına doluyorum ve bir ters örüyorum. Toplamda 6 tane başına dolamış oluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra yana bir düz, iki ters su yolu modeli için su yolunun kenarına da bir düz ördüm arkadan. Bir düz, bir ters örüyorum. Su yolu modelinde burada artırmışım. Şimdi burada çift alacağım. Çift aldıktan sonra bir artırıyorum. Bir ters ördüm. Sonra bu ilk ilmeği örmüyorum. Başına doladığımı arkadan düz örüyorum. Ve başına doladığımı bu şişe alıp ördüğümü çıkartıp ördüğüm modeli çıkartıp bir sonraki ilmeği böyle üzerinden geçiriyorum hanımlar. Sonra arkadan başına doladığımı örüyorum ve başına doladığımı ördüğüm için çıkartıyorum. Geri tekrar bu şişi ilmeği yerine takıp bu ilmeği üzerinden geçiriyorum. Üzerinden geçirip arkadan başına sardığımı düz örüyorum. Ördüğüm için ilmekten çıkartıyorum. Bu ilmeği üzerinden yine geçiriyorum ve sardığımı yine düz örüyorum. Ördüğüm için öndeki ilmeği bu şişe alıp geri bu şişe geçiriyorum. Geri tekrar üzerinden atlatıp başına sardığımı düz örüyorum.
Ve ördüğümü şişten çıkartıp tekrar ilmeği takıyorum. Ve yine üzerinden ilmeği geçirip arkadan başına sardığımı düz örüyorum. Düz ördükten sonra yine bu ilmeği başına sardığımı çıkarmak için ilmeği bu şişe geçirdim. Ve şimdi bu ilmeği öndeki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Sonra son ilmeği de atlattım. Son ilmeği düz örüyorum. Böyle model böyle kuruluyor hanımlar. Sonra yana ben bir ters ilmek koymuştum. Su yolu modelinde burada artırdığım için şimdi çift alacağım. Başına dolayıp yanına bir ters. Sonra kenar ilmeği. Böyle birkaç sıra gittikten sonra modele devam edeceğiz. Arkadan tersin üstü ters, düzün üstü düz şeklinde devam ediyorum. Düz, evet, son ilmek. Ön taraftan ilk düzü gidiyorum şimdi. Şimdi model kurmayacağız. Sadece su yolunu devam ettireceğiz. Bir ileride başına doladığım için şimdi önde dolayacağım ve çift alacağım. Yani çapraz gidiyor. Sarmaşık gibi su yolu. Sonra bir ters modeli böyle devam ettiriyorum. Düz örüyorum. Sonra bir ters başına doluyorum. Çift alıyorum. Bir ters. Yani su yolu modelini de öğrenmiş oluyorsunuz bu yöntemle. Bilmiyorsanız. Arkadan düzün üstü düz, tersin üstü ters örülüyor. İkinci ön düzdeyim. Yine model kurmayacağım. Sadece su yolunu çift alıyorum. Başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Yine modelimizi düz devam ediyorum. Düz örgüyle devam ediyorum. Sonra yanına bir ters, bir çift, su yolu için çift alıyorum. Başına doluyorum ve ters örüyorum.
Şimdi arkadan model kuracağım. Üçüncü düzde model kuruluyor. Kurulduğu için arkadan başına sarmaya devam edeceğim. Ters örüyorum su yolunu. Düz. Bir ters ördükten sonra başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Başına doluyorum. Bir ters. Başına dola. Bir ters. Başına dola. Bir ters. Başına dola. Son bir tane kaldıktan sonra yine başına doluyorum. Ters örüyorum. Su yolunu ördüm. Son ilmek. Yine göstereceğim size. Su yolunu başına doluyorum. Çift alıyorum. Sonra bir ters ördükten sonra ilk ilmeği değil, arkada hani başına sardığımı arkadan düz örüyorum. Düz ördükten sonra bu ilk ilmeği bu sağdaki şişe geçirip başına sardığımı bırakıyorum ve bu ilmeği tekrar bu şişe geçirip arkadaki ilmeği üstten atlatıyorum. Onun üstüne geçiriyorum. Ondan sonra o başına sardığımı düz örüyorum. Yine ilmeği bırakıyorum ve tekrar geçirip diğer ilmeği üzerinden böyle atlatıyorum hanımlar. Sonra arkadan düz örüyorum ve ilmeği çıkartıp tekrar şişe geçirip üstünden atlatıyorum ve arkadan başına sardığımı düz örüyorum ve ilmeği çıkartıp tekrar şişe geçirip üstünden ilmek atlatıyorum. Arkadan düz örüyorum ve ilmeği çıkartıp diğer ilmeği geçiriyorum üstünden. Model böyle devam ediyor. Yine düz ördüm, ilmeği çıkardım, geri taktım ve üstünden ilmeği geçirip bu sonuncuydu. Sonuncuyu geçirdikten sonra o ilmeği düz örüyorum. Sonra yan ters, sonra başına doluyorum su yolu için. Çift alıyorum. Ters örüyorum. Sonra üçüncü düzden önceki terste bir başına dolayacağız. Bir öreceğiz, bir öreceğiz, bir başına dolayacağız. Bir öreceğiz, bir başına dolayacağız. Hani 6 tane doladıktan sonra ön düzde yine aynı bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Yani üçüncü düzde model kuruluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.